Evet, an itibariyle e, İngiltere'nin en güneyinden başlayan, Brighton'dan başlayan yolculuğumu İskoçya'nın en kuzeyine yakın olan bölgesi olan Aberdeen'e kadar tamamlamış bulunmaktayım. Ana! Gerçekten çok soğuk. Hasta olmamın bir sebeplerinden bir tanesi de yani Londra'da otuz bir derece, yılın en sıcak günü falan. Ee, o havadan Edinburgh'da on sekiz derecelere düşmüştü. Şimdi burada şu an az önce baktım on dört derece. Gerçekten soğuk. Ve yine ve yine ve yine Edinburgh'dan Aberdeen'e olan otobüste de klimaları öyle bir açmışlardı ki yani bilmiyorum nasıl rahat ediyor bu insanlar. Hala da şortla ve tişörtle insanlar görüyorum. Kesinlikle anormal olan ben değilim. Anormal olan onlar.
Bugün cumartesi on altı Eylül ve dün işlerimi hallettim. Burada üniversite vardı. Üniversiteye gittim, gezdim. Çok çok eski, bin dört yüz altmış beş sanırım. Tabii bu taraftaki üniversitelerin çoğu, eee, kiliseye bağlı olarak kurulduğu için zamanında kiliseye bağlı eğitim veren kurumlar olarak, e, dini eğitim veren yapılar olarak kurulup daha sonrasında üniversiteye çevriliyorlar ve normal fen bilimleri, e, eğitimleri vermeye başlıyorlar. Dolayısıyla çok eskiler ama binaları vesaire çok çok güzeldi. Bu arada şunu öğrendim ki işte meşhur insülin de burada Aberdeen Üniversitesi'nin oradaki kampüsünde, eski adı artık neyse oranın, orada geliştirilmiş. Genel olarak aslında İskoçya, e, birçok bilimsel icada, keşfe, e, ev sahipliği yapmış bir ülke. Şu anda tam olarak hatırlayamıyorum ama bildiğimiz birçok cihazın, işte bu insülin vesaire bunların burada geliştiğine dair, e, duyumlar aldım.
Tam iyileşmemiş olsam da Aberdeen'deki son günümü, hafta sonu cumartesi gününü, e, mümkün olduğunca gezerek, e, geçirmek için yollara dök-, düştüm. Saat şu an on, e, on küsür ve çok büyük bir şehir değil. Dolayısıyla hani bir gün tam günde genel olarak yüzde yetmişine, e, dair bir şeyler söyleyebilirim diye düşünüyorum. Birkaç tane müze var vesaire baktım ve hepsi açık bugün. Onlara gitmeyi planlıyorum. Aberdeen'de, e, bu şekilde, daha doğrusu İskoçya'nın genelinde varmış. Bu şekilde kiliseleri satın alıp bara, restorana vesaire çeviriyorlar. Ee, içerisine bakayım, içeriği birazcık göstermeye çalışıyorum. Bildiğiniz çok şık bir restoran formatında ama normalde esasında kilise olarak yapılmış. Bu arada, e, Londra'da da İskoçya'da da dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi bu şekilde şu an British Red Cross, yani işte, e, İngilizlerin Kızılay'ı dışında bizde de Kızıl Haç ve bu şekilde derneklerin işte çok fazla şeyi var, mağazaları var. Yani aslında bizim kermes mantığıyla çalışıyor. Kıyafetler, eşyalar normalden daha uygun. Getirip kullanmadıkları eşyaları insanlar buraya bağışlıyorlar ve bunlar da satış yapıyorlar. Elde edilen gelirler tamamen şeye, e, gitmiş oluyor. Bakın, we are looking for volunteers on every day, all day. Eğer burada yaşasaydım demek ki haftanın bir gününü geçireceğim yer belli olduğu gibi söyleyebiliriz aslında. Çok mantıklı. Yani Türkiye'de olabilir aslında kermes mantığı. Ve kiralarda da normalde atıyorum beş bin pound buranın kirası, işte üç bin pound veriyorlar gibi bir şey. Hatta içeri girip birazcık bakalım. Bakın bu da yine benzer bir mağazalardan. Cancer Research U K. Bu da kanser araştırmaları için yine aynı şekilde açılmış. İçerisinde yine benzer kılık, kıyafet, oyuncak, kitap gibi kita-, e, ürünlerin olduğu ve gelirlerinin tamamen bu araştırmalar için kullanıldığı bir, e, dükkan. Bu da buranın bir milyoncusu Poundworld. Şimdi içeri gireceğim ve bakalım ürünler nasılmış. Evet, burada çok çok farklı ürünler var ama hepsinin fiyatı bir euro, işte pardon bir pound, iki pound değerinde, üç pound, yani daha çok ucuz şeyler var daha doğrusu. Yani fiyat olarak bakınca mesela altılar, dörtler, üçler görüyorum ama genel olarak çok uygun, e, ürünler var burada. Kıyafetlerde, tişörtlerde vesaire. Bakacağım, e, neler var. Belki enteresan bir şey bulursam neden olmasın.
Evet, buranın, e, balıkçılar evi dedikleri bir alanı var. En çok turistik olan yerlerinden bir tanesi. Merkeze çok uzak değil ama çok çok eskiden, yani Aberdeen, e, balıkçılıkta zaten hani, e, bütün şeyde ne derler, Birleşik Krallık içerisinde de en önemli şeylerden bir tanesiydi. Daha sonrasında, e, yaklaşık, e, bin dokuz yüz ellilerde sanırım ama daha çok, daha doğrusu öncesinde petrol bulunmuş ama bin dokuz yüz ellilerde artık yükselmiş ve hem, e, şey ne derler dünyada hem de zaten doğal olarak, e, Birleşik Krallık içerisinde çok çok önemli, e, cazibe yeri haline gelmiş. Dolayısıyla bunun böyle bir çok aşırı ekonomik anlamda pik yaptığı bir nokta var. Daha sonra petrolün azalmasıyla birlikte özellikle son yirmi yıldır, e, yirmi yirmi beş yıldır vesaire, e, biraz daha ekonomik anlamda, e, düşüş var. Dolayısıyla şu an olduğum yerde aslında balıkçıların o zamanki dönemde, e, yaşamış oldukları, kurmuş oldukları bir kendince bir köy, bir şehir neyse artık. E, ve hala da korunuyor orası. Hala burada yaşayanlar var. E, ama şey, ne derler, e, şu anda pahalı bir muhit olarak, e, görülüyor ama evleri falan hiç bozmamışlar. İşte şarjım çok az maalesef.
Ama e, birkaç tane görüntü almaya çalışacağım. Bu şekilde çocukların kumdaki oyunlarını <laughs> izliyorum. Pes. Gerçekten. Pes. E, herkes anne baba olmamalı. Yani herkes anne baba olmamalı. Görüyorsunuz. Bu kadar da vicdansızlık olmaz ya. Yani benim yüreğim kaldırmadı açıkçası. <laughs> Oy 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 oy. Kapat.